Günaydın dostlar. Yeni bir sabahtan herkese merhaba. Buldan'da güneş yavaş yavaş doğmakta. Saat 8'e 10 var. Çadır kurduğum yerdeyim. Ateşi de yaktım. Biraz ısınacağım. Durumlar, vaziyetler böyle. Biraz ateşin tadını çıkarıp ondan sonra yavaş yavaş hazırlıklara başlayacağım. Biraz yol boyu, mol boyu ama yapacak da bir şey yok yani. Mecburen. Şimdi akşam biraz planlarımı değiştirdim. Normalde ben buradan Bandırma'ya kadar 4-5 günde gidip oradan karşıya geçme niyetindeydim. Onun yerine Ulubey üstünden Uşak'a gitmeye kararı aldım. Uşak'tan geçen Buzlu'nun bir otobüsü var. Direkt Çorlu'ya geçiyor. Hem dedim orada gezecek yerleri gezerim. Ondan sonra Uşak'a gider, otobüse biner giderim dedim. Geceyi şu karşıda gördüğünüz binanın içinde geçirdim diyebilirim, sundurmasında. Şimdi tuvalete girdim çıktım. Yavaş yavaş yoluma devam ediyorum. Burası Güney Sapağı. Buradan Uşak'a doğru gitme niyetindeydim ama vazgeçtim. Hem çok fazla indi çıktısı var, tırmanışı var. Hem de Uşak'tan otobüse bindiğim zaman 750 lira. Bergama'dan 500 lira, Dikili'den 300 lira. Yani fazladan para vermeye gerek yok. Bir de buradan dümdüz Ova'dan gideceğim. Şimdi buradan Sarıgöl'e ineceğim. Ondan sonra ta Soma'ya kadar düzlük. Hatta Bergama Dikili'ye kadar düzlük. Çok zorlanmadan 2-3 günde giderim diye düşünüyorum. Bakalım. Böyle bir karar verdim. Son anda akşam bu tarafa gitme niyetindeydim. Sabah çıktım, hatta tam burada ani bir karar verdim. Yani istikameti Bergama ya da Dikili'ye doğru çevirdim.
Oralarda otobüs seçenekleri daha fazla ve daha ekonomik. Hiç öyle maceralara girmeye gerek yok. Şimdi orada indiler çıktılar. Anasının gözü gibi yorucu olacak. Buradan iniş ağırlıklı düz ovada yaldır yaldır gideceğiz. Oo, Beyler'e gelmişiz. Hadi bakalım. Denizli de ardımızda kaldı ve olmaktan korktuğumuz yerdeyiz. Manisa il sınırlarına giriş yapacağız. Şöyle şu taraflardan geldim. Buldan o tarafta. Şöyle şuralardan da İzmir'in dağları. Hemen bunun arkası Kiraz tarafı. Buradan böyle Sarıgöl'e doğru devam ediyor. Bir de Dadağlı'ya şuradan bir yol veriyor. Tamam mı? Eğer buradan Uluderbent üstünden Kiraz'a ya da tam tersi yönden buraya gelmek isterseniz Sarıgöl tarafına inip de işte Avşar Gölü'nün etrafından dolaşıp Uluderbent'e gitmenize gerek yok. Şurada aradan bir yol var. Biz daha önce Urin Baba ile geçmiştik oradan. Oradan buraya çıkabilirsiniz. Yani inçik yapmaya hiç gerek yok. Akıllı olun. Açın gözünüzü. Evet, şimdi 670 metredeyim. Sarıgöl'e doğru iniş gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım, kazasız belasız. Asıl iniş şimdi başlıyor. 6 kilometre %10 eğimli. İnelim bakalım yavaş yavaş. Bir kere de bu yolu kullanalım. Daha önce hiç geçmedim bu yoldan. Hep baraj yolunu kullandım. Trafikten kaçmak için, ama şimdi biraz acelem var. Ondan dolayı buradan gideceğiz. Hadi GoPro'yu da açayım.
Oh. Sarıgöl'e de indik. Yine kulaklarım uğuldadı. 600-700 metreden 260 metreye indik. 400 metre iniş yaptık. Az evvel dediydim ya, kestirme yol var. Aşağılara kadar inmeniz gerek yok. Eğer o kestirmeden gitmezseniz bu indiğim yolu ineceksiniz. Sonra buradan dönüp Ulu Derbent'e doğru bir o kadar daha çıkış yapacaksınız. Ya da tam tersi. Haberiniz olsun. Benden söylemesi.
Bu yol da bayağı rampalı. Buradan bir çıkıyorsun hafif şeye. Sonra Ulu Derbent'e iniyorsun. Oradan sonra yukarı doğru tırmanıyorsun 900 metreye kadar. İğdeli'ye kadar. Ondan sonra Kiraz'a in. Şimdi A101'den ne olur ne olmaz diye malzeme aldım. Ekmek aldım, yumurta aldım. Biraz kola mola bir şeyler içtim, dinlendim. Yola devam ediyorum. Alaşehir'e de 14 kilometre kalmış. Ama buradan aldım çünkü şeyden, Alaşehir'in içine girmeyeceğim. Zaman kaybı olmasın diye. Alaşehir'in içine gir çık 1 saat 2 saat. Salihli'nin de içine girmeyeceğim. Burası da ışığı olmayan bir kavşak. Eşme Uşak yolu. Eşme sapağı burası, pardon. Yeşilyurt'a buradan gidiliyor. Karşısı da Alaşehir. İçine girmeyeceğiz. Çevre yoldan devam edeceğim. Hiç içine girip zaman kaybetmeyeceğim. Trafikte dur kalk yapmayacağım. Yapıştıracağım. Vın turizmle çevre yolundan devam edeceğim. Alaşehir'e girmiyorum. Çevre yolundan devam. Artık Alaşehir'den çıktık sayılır. Ovadayız. Dümdüz gidiyoruz. Tek sıkıntı karşıdan rüzgar esmeye başladı. Çok etkilemiyor ama şimdilik şiddetlenirse sıkıntı olabilir.
Alaşehir, sen de yalan oldun be. Güle güle. Geliriz yine. Salihli'ye 10 kilometre falan kaldı. Güneşin batmasına da bir saat var. Düz yolda hafif rüzgara karşı bayır aşağı bu kadar. Aslında 100 kilometreye falan tamamlamak istiyordum ama çok da mümkün gözükmüyor. 76 kilometre yapmışım tüm gün. Şimdiye kadar yol üstünde çadır kurmak için uygun bağ evleri de gördüm. Umarım daha sonra yine vardır. Güneşin batmasına yarım saat kaldı. Hadi uzatmalarla 45 dakika diyelim. 80 kilometre yol yapmışım. Salihli sapağına da 5-6 kilometre bir şey kaldı. Artık yavaş yavaş kafayı sokacak, çadır kuracak kuytu bir köşe bulmak lazım. Salihli 8. Güneşin batmasına da 20 dakika var. Sanırım Salihli sapağına geldim artık. Güneşin batmasına 15-20 dakika kala şöyle ana yoldan şöyle bağ evini gördüm. Şurası. Geldim hemen buraya. Oo dedim güzelmiş. Çeşme de var. Ama hava daha kararmamıştı. Pek çadır kurma faaliyetine girişmedim. Biraz oturdum, bekledim. Gelen giden olur mu diye. Sonra bu bağ evinin sahibi Deniz abi şuraları sürüyordu. Onu gördüm. İzin istedim. Tamam dedi, kalabilirsin, sıkıntı yok dedi. İzin aldım. Bu gece buralıyım. Bu gece şurada kalacağım. Herhalde şuraya çadırı kurarım. Şuraya çadır kurarım. Bisikleti şuraya kilitlerim. Çeşme burada. Şurada da çeşme var. Şuraya da mutfak bölümü olarak kullanırım. Ateş de yakabilirsin dedi Deniz abi burada. Bakalım. Belki sabaha karşı yakarım, bilmiyorum. Yani sabah olunca yakarım. Sabah. Şimdi durumlar böyle. Bir yemek faaliyetine gireceğim. Domates, biber vardı. Bir menemen patlatayım. Kaç zamandır yemiyorum.
Bir ışınla geldi geçti be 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 be. Kızıloğlu Ferdimen be hey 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 hey. Şu dağları deldi geçti. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu. Ah, onunla sırdaş olaydım be be. Anadan onunla eş olaydım hey hey. Ben onunla kardeş olaydım. Ah kim paşam kim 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 kim. Kızıloğlu Ferdimen Bey hey hey hey. Bir beyin oğlu, Remzi'nin oğlu.